Arkadaşlar ben Harika Bıldırcın adlı bir sinema üzerinde çalışıyorum.
Evet doğru.
YouTube sineması olarak.
Huzur evinde yaşlıları ziyarete gitmişti.
Yani sinema sayılmaz, film olarak da sayılır.
Peki o adam buraya nasıl geldi?
Arkadaşlar eee, şimdi bu film, yani bu film arkadaşlar eee, çok zor ve İngilizcesi bile gelecek.
Yanımıza bizi torun zanneden yaşlı bir amca gelmişti sanki. Hayır, iki kişiydiler.
Alt yazılı hem de.
Benimle bayramlaşalım diye tutturmuştu.
Diğeri de sen benim asker arkadaşımsın, ne haber tertip diye bana sarılmıştı.
Arkadaşlar yani
Tabii ya. Onlar yaşlı amcalar değildi arkadaşlar. Onlar Bıcık ve Gorfi'ydi.
arkadaşlar yani film üzerine çok uğraşıyoruz ve film ve filmi yapay zekadan örnek
Aferin size. Sonunda kafalarınız mesaiye başladı demek.
Yine neyin peşindesin sen?
alarak bile yapıyoruz. Evet, yapay zekayı indirdik arkadaşlar.
Baktım sizlerin güzel merakı var. Ben de sizin için daha huzurlu bir başka ev tasarlamaya karar verdim.
Ve arkadaşlar adamları yapmak çok zor ya. Neyse videoyu burada bitiriyorum.
İşte şu an Emin olun, burada huzurla doyacaksınız.
Hadi arkadaşlar bay bay. Filmi merak ediyorsanız film yak, filmin yakında fragmanı gelecek.
Yani bizim için bir ev mi tasarladın? Aynen öyle.
Şarkısını da yapacağız.
İstesem hemen şimdi sizi sonsuza kadar buraya hapsedebilirim ama onu yapmayacağım.
Siz hiç merak etmeyin. Zaten karakterlerin nasıl olduğunu ve adamların nasıl olduğunu göreceksiniz.
Size buradan çıkabilmeniz için bir şans vereceğim.
Fragmanı ilk önce fragmanı gelecek, sonra şarkısı.
Peki bunu neden yapacağım Bıcık, sen söyle.
Arkadaşlar hadi bay bay.